İsrail 1967'de ele geçirdiği Gazze'den 2005'te çekildi. Tam 38 yılın ardından bölgedeki otorite boşluğunu değerlendiren Hamas, 2007'de kontrolü ele aldı. Ancak bu durum bölgede dinmeyen çatışmalar zincirine bir yenisini daha ekledi. Gazze'yi düşman bölge ilan eden İsrail, dökme kurşun operasyonu başlattı. 23 gün süren çatışmalarda 1400 Filistinli ve 13 İsrail vatandaşı hayatını kaybetti. 2008 yılında başlayan çatışmalar 2009'da artarak devam etti. Kanlı geçen 2009 yılında 1066 Filistinli hayatını kaybetti. Çatışmalar sonuç vermeyince İsrail ve Hamas tek taraflı ateşkes ilan etti. 14 Kasım 2012'de İsrail güçleri Gazze şeridi üzerinde Bulut Sütunu operasyonunu başlattı. Hamas'ın Genelkurmay Başkanı Ahmet Cebari öldürüldü. Gazze 8 gün boyunca roket ve hava saldırılarının hedefi oldu. Çok sayıda sivil hayatını kaybetti. Gazze'den de İsrail'e roketler fırlatıldı. Taraflar arasındaki en kanlı çatışmalardan biri 2014'te yaşandı. Hamas'la İsrail arasındaki çatışmalar 7 hafta sürdü. Ateş altında kalan Gazze'de 2100'den fazla Filistinli hayatını kaybetti. 67'si asker, 73 İsrailli'nin öldüğü açıklandı. 2015'te de durum farklı değildi. Ancak bu kez saldırılar Gazze şeridiyle sınırlı kalmadı. Batı Şeria'da bir Filistinli 3 kişiye bıçaklı saldırı düzenledi. Gerilim İsrail güçlerinin Mescid-i Aksa'da güç kullanmasıyla tırmandı. 14 binden fazla Filistinli yaralandı. Filistin topraklarında 2018 yılında büyük dönüş yürüyüşü başladı. Yürüyüşe Hamas lideri Haniye de katıldı. İsrail askerleri protestocuları uzaklaştırmak için ateş açtı. Birleşmiş Milletler'e göre Mart-Aralık 2018 döneminde yapılan protesto eylemlerinde 189 Filistinli ve bir İsrail askeri hayatını kaybetti. 2021 yılında koronavirüs pandemisinin gölgesinde Filistinliler Kudüs'teki evlerinden çıkarılmak istendi. Hamas, İsrail şehirlerini roketlerle hedef aldı. Demir kubbe atılan roketleri engellerken 11 gün boyunca Gazze şeridine bomba yağdı. Gazze'den de en az 250, İsrail'den ise 13 kişi hayatını kaybetti.
HAMAS'ın saldırısı sonrası İsrail, Gazze şeridini yoğun bir şekilde bombalıyor. Dünyanın pek çok yerinde ise Filistin'e destek yürüyüşleri yapılıyor. İngiltere, Pakistan, Ürdün, Irak ve Lübnan'da yüzlerce gösterici Filistin için yürüdü.
Irak'ın başkenti Bağdat'ta İsrail bayrağı yakıldı, Hamas'a destek sloganları atıldı. İran'ın başkenti Tahran'da da havai fişeklerle Filistin bayrakları eşliğinde Hamas'a destek gösterisi düzenlendi. Amerika Birleşik Devletleri'nin başkenti Washington'da Filistin'i desteklemek için bir araya gelen grup Dışişleri Bakanlığı binasına yürüdü. Bina önünde toplanan destekçiler bayrak ve pankart taşıyarak slogan attı. New York'taki Times Meydanı'nda toplanan göstericiler de Filistin bayrakları ve pankartlarla Filistin'e destek mesajı verdi. Bir grup İsrail yanlısı gösterici de ellerinde İsrail bayraklarıyla protesto alanının karşı tarafında toplandı. İki grup arasında zaman zaman gerilim yaşandı. San Francisco kentindeki İsrail Başkonsolosluğu önünde yapılan Filistin'e destek gösterisindeki göstericilerin karşısına ise İsrail yandaşı bir grup geldi. Güvenlik şeridiyle ayrılan iki grup arasında zaman zaman sözlü sataşmalar yaşansa da güvenlik güçlerinin aldığı önlem sayesinde protesto çatışmaya dönüşmeden sona erdi. Chicago kentindeki İsrail Konsolosluğu önünde de Filistin'e destek gösterisi düzenlendi. Almanya'nın başkenti Berlin'de de küçük bir grup bir araya geldi. Filistin özgür olacak sloganları attı.